Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Enpara üzerinden altın hesabı nasıl açabiliriz bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle cep telefonumuzdan, mobil bankacılıktan giriş yapıyoruz arkadaşlar Enpara üzerinden. Daha sonra şu üst kısmı tıklıyoruz arkadaşlar ana menüye. Buradan hesaplar alanına geliyoruz. Buraya geldiğimizde en altta gördüğünüz üzere kırmızıyla işaretlediğim alanda yeni hesap aç kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Hemen karşımıza hesap tipleri geliyor. Vadeli hesap, birikim hesabı dediği mevduat hesabı arkadaşlar. Buraya yatırdığınız paraya mevduat faizi uygulanır. Altın hesabı açacağımız hesap da burada gözüküyor zaten. Buraya tıkladım altın hesabına. Buradaki kullanım koşulları var. En alta iniyorum. Sözleşmeyi okudum ve kabul ediyorum diyorum. İsterseniz okuyabilirsiniz. Onayla diyorum. Hesap cüzdanı tercihi diyor. E-posta ve e-imzalı olarak gönderilsin. İstemiyorum. İhtiyacım olduğunda talep ederim diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Enpara.com altın hesabı açılacak. Onaylıyor musunuz? Onayla diyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Size buradan bir IBAN da tanımlıyor altın hesabına ait. Artık altın alış satış yapabilirsiniz. Peki nasıl alış satış yapacağız? Yine menüye geliyoruz. Alış satış kısmı var. Gördüğünüz gibi kırmızıyla işaretlediğim alanda basıyoruz. Buradan alış diyoruz. Alınacak döviz cinsi diyor. Altında bir dövizdir arkadaşlar. Altını seçiyorum buradan. Ne kadar almak istiyorsunuz diyor. Buradan istediğiniz kadar gram olarak alabilirsiniz. Gram almak istemiyorsunuz. TL almak istiyorsunuz. Burayı TL, şu kısmı TL'ye getiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi isterseniz 100 liralık da buradan alabilirsiniz. O gram karşılığında alıyor. Yani burada illa 1 gram, yarım gram alınacak diye bir şey yok. 0.01 gram bile alabiliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yine satacağınız zaman da ana menüye geliyorsunuz. Bu sefer alış değil de satış diyeceksiniz. Döviz cinsinden altını seçeceksiniz. Satmak istediğiniz gramı ya da TL'ye getirip TL miktarını girip devam diyeceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.